Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yakup arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta futbol oyunu oynuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız 9 abone, 10 aboneye ulaşırsak çok mutlu olurum. Arkadaşlar 2 gün video gelmedi. Hastaydım. Atamamıştım ama bugün atıyorum arkadaşlar. İsterseniz hemen şuradan geçelim. Gidip şuradan geçelim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şuradan arkadaşlar hemen gidiyoruz. Evet arkadaşlar, maç hemen başladı. Ben bir şey yapamıyorum. O. Adam havadan vurdu arkadaşlar. Arkadaşlar maç hemen başladı. Benim yapacağım bir şey yoktu. Oh canıma değsin. Oh. Aa. Alamadım. Bir türlü alamadım. Top kimde? Aa, onda. Arkadaşlar biz mavi takımız, onlar kırmızı. Aa, bizim takım topu aldı çoğu. Aa, gidiyor. Gidiyor. Bizim takım gidiyor. Yay! Arkadaşlar 1-1. Maç 1-1 sayın seyirciler. İnanılmaz anlar yaşanıyor. Aa, buna faul yok. Aa, aldım topu. Uf. Vurdum. Hadi be. Kaleci kurtardı. Hadi. Hadi vur. Vur artık. Hadi be. Kaymasalardı var ya, çocuk golü atıyordu. Aha, aldım. Ya, vurdum. Hadi ya. Yine kaleci kurtardı. Kaleci her şutu kurtarıyor benim. Benim şutu her şutu kurtardı arkadaşlar kaleci. Aa. Arkadaşlar pas isteyebiliyormuş. Pas istedim ama atmadı. Hadi kanka, vur kanka. Yeah. Gol attı. 2-1 öndeyiz. Çok iyi ya. İlk dakikadan gol yemiştik ama şimdi 2-2 oldu. Aa, olmadı. Arkadaşlar alamadım. Pas pas. Pas diyorum ya. Bizimkiler pas atmıyor ya. Aa, oh. Bizim kaleci Panter ya. Panter panter. Panter kalecimiz. Oh, sağ ol. Uf, şu an vurdum. Aa.
Arkadaşlar süper bir şey çıktı. Sanırım o süper güç. Şimdi açmayacağım. Topu aldım. Daha açacağım. Aa. Ya pas verdi. Hayır. Beyler gol yemeyeceğiz. Oh pas. Pas attın. Teşekkür ederim. Ya. Basamadım ki. Pas. Pas abi. Aman ya Rabbim. Ya. Açtım. Arkadaşlar sonuna kadar basıyorum. Oo, arkadaşlar ne yaptım ben? Arkadaşlar ben ne yaptım? Gol attım. Arkadaşlar havadan vurdum. Arkadaşlar. Çok iyi bir şey. Bilmiyordum arkadaşlar. Havaya kalkarak vurdum. Uf be. Daha oyuna yeni başladım ve havadan gol attım. Hadi kanka. Maç bitti. Bir gol daha gidiyoruz. <laughs> Çocuk hala gidiyor. Arkadaşlar. Paraya bakın. Uf. Bu oyunu ben daha önce oynamıştım arkadaşlar. Sadece bir kere oynamıştım. Ama pek sevmemiştim. Sonra arkadaşlar daha bunun oyunda oyun çekecek oyun bulamadım ve arkadaşlar bunu çektim. Eğer abone olursanız arkadaşlar ve like atarsanız mutlu olurum. Arkadaşlar burası arena yeri. Burada bekliyoruz. Oyun yapımcısı şuraya bir tane top koymuş. Aa, top çok büyük. Top çok büyük. Aa! Bakın topun üstüne. Ve maç başlıyor mu? Başladı. Hadi. Arkadaşlar. Biz yine aynı takımdayız. Pas istiyorum ama pas atmıyorlar ki. Ne yapıyor çocuk? Artistlik taslıyor. He. Çocuk artistlik taslıyor. Hadi an. Oh ya of ya. Hadi. Hadi, hadi gol. Gol. Hadi vur. Pas at kanka ya. Pas atmıyorlar ki. Bizimkiler pas atmayı bilmiyor. Arkadaşlar. <laughs> Aha, aha, aha. Biz gol yiyeceğiz ha. Harbiden de.
Hadi kanka. Hadi bizim takımdaki oyuncu. Atarsın. Yaparsın. Atarsın. Yeah. Attı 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 attı. 1-0 öndeyiz. Arkadaşlar ilk bölümde Ruaşatay'la gol attım. Ruaşatay değil de. Ha. O adamı uçurdum. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar böyle bir şeyler var. Attım. Birisine çarptı uçtu. Aa. Meteor yağıyor. Abi ne oluyor ya? İkimize taş atacağım şimdi. Oh canım değilsin herkes. Hop. Alamıyorum bir türlü topu arkadaşlar. Ben alamıyorum topu. Aldım gibi gol atacağım he. Alırsam bir alabilirsem. Ya top bana hiç gelmiyor ya. Ben atamadım. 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 Top bana bir türlü gelmiyor ya. Aha, aha. Gol! Yeah! Arkadaşlar hem de falsoyla kıpırdayan. Aa, topu aldım. Meteor çarptı ama. Ne yaptım sanıyorsun? Ha, gidiyor gidiyor gidiyor. Aldık. Pas. Sağ ol kanki. Ama ben almıştım ya. Aa, pil çıktı. Ya bir dur. Ben alayım. Aa gol. Gol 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 gol. Gol. <laughs> Ben de öyle yaptım arkadaşlar. Aa o da açtı. Ama ben topu aldım. Atacaktım ya. Gidecektim atacaktım. Ya. Hadi. Arkadaşlar sadece bir gol attım. Bu arada. Yok iki gol attım maçta. Aslında iki gol atmadım. Sadece arkadaşlar oyundan. Pas ya, pas ya. Ya pas diyorum. Gol yersek sizin yüzünüzden. Ama yine de önde oluruz. Topu alamıyorum, alamıyorum.
Gel buraya. Uf. Ya. Aldığım gibi gideceğim abi. 3-1. Öndeyiz. Ama niye bende top başlamıyor? Ya lütfen. Pas at. Pas atmıyorlar. Topu aldığım gibi arkadaşlar çalım atacağım. Bir türlü adam alamadım işte. Alamıyorum, alamıyorum. Arkadaşlar topu aldığım gibi artistlik de atacağım. Zaten öndeyiz. Ama alamıyorum ki. Hiç pas da atmıyorlar. Pas atmıyorlar ki ya. Pas atsanız gol at. Ben gol atmayacağım da. Abi gidiyorum ya. Alamadım zaten. Bizim takım gıcık abi. Hadi vur. Vursana. Yeah. Arkadaşlar bizimkiler pas atmıyor ki. Evet arkadaşlar, sanırım bugünlük bu kadar yeter. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olacaksınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.